Selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Sizleri çok özledim. Çok uzun zamandır ara vermek zorunda kaldım. Özür dilerim. Kişisel birkaç halletmem gereken şeyler verdi. Ama yepyeni bir gün, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Artık döndük. Artık gene buradayız. Şöyle ki bir etkinliğimiz var. Şu an yirmi iki saat gösteriyor ama siz bu videoyu izlerken muhtemelen çok daha az vakitler kalmış olacak. Çünkü şu an saat akşam yedi. Yarın bu geliyor. Bu saatlerde. Kaç gibi? beş gibi falan gelecek sanırım. Onu da yarın çekerim. Siz de bu videoyu... Neyse kafam karıştı. Siz bu videoyu gördüğünüzdeki yarın da bu yeni gelen etkinliğe beraber bakarız. Daha iki gün var. Yani size göre bir gün var. Neyse biz oralara hiç girmeyelim. Şöyle ki ben biri çok şey kaçırmışım. Buralara neler neler gelmiş. Buralara ölü kutular gelmiş. on tane bedava mega kutu var ve bugün bütün hesaplara, erkek arkadaşımın hesapları da dahil olmak üzere bütün hesaplardaki ücretsizleri açıyoruz. Şimdi ondan önce bir sürü yeni kıyafetler falan gelmiş. Özel hesaplar gelmiş. Daha Brawl Stars, aman Brawl Pass'imizi açmadık. Daha Brawl Pass'imizi açmadık. Şöyle hemen bir yıldızla başlangıcı. <gasps> Bana hoş geldin hediyesi. Antika Pearl gelmiş. Pearl'de hangi kostümlerim vardı bilmiyorum ama şimdi seç dedim. Brawl Pass'imizi de alacağız. Ona da bir bakacağız ama bugün mü alırız onu bilmiyorum. Bir Pearl'e bakmak istiyorum. Pearl, Pearl. Var mıydı benim başka kostüm? Kostümümüz yokmuş. Destansı kostüm almış olduk. Tamam, güzel. Supercell'cim hoş buldum. Teşekkür ederim hoş geldin hediyen için. Şunu da merak ediyorum, bak az kaldı. Melekler şeytanlara karşı, bunu da bir bakacağız. Ama hadi bakalım. Çok hızlısından. Şöyle bir bunları incelemeyeceğim. Ya bunlar çok güzelmiş ama buraya para harcamak istemiyorum. Aa, şuradan bir ücretsizimizi de alalım. Bunları almayacağım. Siz de bu arada dönüşümüzün şerefine ne kadar özlediğinizi gösteriyorsunuz ve hemen like'a abanıyorsunuz. Şimdiden kocaman öpücük yolluyorum like atanlar için. Bir de insanlık hali, ben de unutuyorum bazen. Abone olmayı unutanlarınız varsa aranızda hemen abone olmayı da unutmayın. O zaman şu anda abone olanlar sizin şerefinize ilk onluyu, bu onluyu, bu hesabın onlusunu sizin şerefinize açıyorum. Kimlerin şerefine açtığımı da öğrenmek istiyorum. O yüzden yorumlara aa abla ben unutmuşum, hemen abone oldum ya da ben merhaba seni yeni tanıdım, yeni gördüm, yeni abone oldum diye hemen yorumlara yazıyorsun. Senin şansına onlu mega kutumuz, ölü kutumuz geliyor.
dokuz. Güzel ama altınla başladı. altmış altı altınla başladı, bilmiyorum. Şu an taktiklere uzak kaldık. Bayağı bir uzak kaldık. Mega kutularda şu an yüksek sayı en fazla kaç geliyor bilmediğim için heyecanlanamıyorum. Önceden taktikler vardı. Hani D P katlayıcıyla başlarsa kesin bir şey çıkıyor diye. Şu anda da hala öyle mi bilmiyorum. Bana taktikleri de yazın bu arada. Çok uzak kaldık. Yeni yıldız taktiklerini de bekliyorum. Mega kutular da gelecektir muhtemelen böyle ara ara. Mega kutu taktiklerinizi de bekliyorum. Hadi parla be. Güzel bir şey ver bana. Bak çok mutlu olmak istiyorum bugün. Bugün bir ay sonra. Aa, bak bir ay sonra döndük. Mega kutunun birincisinden Tırto'yu aldık. Döndük ama tamam, dokuz tane daha var. Olsun olsun, okey. dokuz tane daha var. Hadi gülüm be. on daha yüksek ama altın daha az. on yedi altın, altmış altın. Parlamıyorsun. Taktik yapmadık. Oy. <gasps> Taktik yapmadık ama beşte parladı. Bak dur. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. De geliyor. El Primo. Uy, bu yeni. Yeni kostüm. Cadılar Bayramı kostümü. Tabii. Gene parlıyor. Gene parlıyor. Bunu şimdi seçtim. Brock. Cadılar Bayramı Brock. Cadılar Bayramı koleksiyonunu topluyoruz galiba. Ama tabii ondan sonrasında iki tane aldık. Tek kutudan iki tane kostüm aldık. Çok iyi. Of. Ee, nesine basalım? Şu neymiş bu? Bu iğrenç sıvısına basalım. dokuz olsun, tamam. O zaman bu altının gözüne. Bu yıldızın ucuna. Hmm, beşine. Hmm. İkisine. İkisine. Kötü söz söyleyeceğim. Vallahi kötü söz çıkacaktı ağzımdan. Çıkıyordu ağzımdan ama tuttum kendimi. Tuttum kendimi. Of. Bu arada size ne çıktı? Bu onlu kutulardan bedava ne çıktı? Güzel şeyler çıktı mı? Bak şimdi biz iki tane kostüm çıkarttık. Daha var. Sanırım altı tane ya da beş tane daha var. Toplam on tanesinden kaç tane çıkarttınız? Ne çıkarttınız? Bana aşağıya yazın. dokuz. Aa! D P katlayıcıyla başladı. Bakalım verecek mi? Hadi parla. Bir D P katlayıcı daha geldi. Altın. Tamam, mücevherleri seviniyorum ama bana bir parlaman lazım. Böyle arkadaki kuru kafalara şu ikiye bassam. Hmm. Tırtağı bu taktik olmadı. Bu, bu artık işe yaramıyor belki de. Şu altta tek kalan oynaşmayan vidaya bastım. Yani dokuza üzülmedim. dokuzdan çıktığı da oldu. Ama az kaldı. Bir kendimize gelelim mi? Tamam.
Tamam. Bak büyüdü, resim büyüdü. Gene büyük. Wow! Ya bak Supercell'le böyle konuşacaksın. Sürekli konuşunca, susmayınca bazen şey diyor olabilir. Yeter artık ya, bir sus tamam, başımın etini yedin. Yeter, yeter falan diyor olabilir. Veriyor olabilir. Bu ne be? <laughs> Karakter! Bu ne? Bu ne? Destansım yirmi bire yirmi altı. beş tane destansı kaldı açılmayan. <gasps> Bonnie'yi de merak ediyordum. Güzel oldu bu. Sandy'yi hala açamadık, farkında mısınız? Yeni bir şey geliyor değiştir diyorum. Yeni bir şey geliyor değiştir diyorum. Bir türlü Sandy'yi açamadım. Kaç tane kaldı acaba ya? Saymadım da. O zaman alnının çatına bir tane dokuz. Tamam. sekize bastım. yedi kaldı ya, buranın yedisine bastım. altı kaldı. Bunun alt, bunun altısına bastım. Oo, beş ile ilgili bir şeyim yok. T'ne bastım. Ya bu simgeler çok tatlı ama. Bana daha güzel şeyler verebilirsin. Gerçi bir sürü de şey verdin. Nankörlük etmek istemiyorum. O, bu arka plan ne kadar güzel. Ay bu sıfır kaldı zaten. Neye heyecan yaptıysam. <laughs> Bu arada sizler nasılsınız ya? Gününüz nasıl geçiyor? Okullar nasıl gidiyor? Bayağı deli, galiba on beş tatil yaklaşıyor değil mi? on beş tatil yaklaşıyor diye biliyorum. Ya da on beş tatil diye bir şey kalmadı. Ara tatil olarak sanırım var artık. Ara tatiller yaklaşıyor. Ara tatil yaklaşırken şöyle bir beyin rahatlatmanın şifrine beynine bastım ama hiçbir şey olmadı. Tamam. dokuz, sekiz. dokuz, sekiz. Yeni taktik. dokuz, sekiz. Hiçbir şey de yapmadı. Hızlı hızlı bastım. Bu geçti zaten. Bu taktiğin hiçbir önemi kalmadı şu an. Ee, dikişine bastım. Of, hep dokuz sekiz hep ya. Tamam bir, bir dur bir. Bir dur bir kızım. Daha çok var. Dur. yediye. R'ye. beşe. O ne ya? Uttara. Ya bu. Olmadı. Kulpuna basmadık. Kulp taktiği işe yarayabilir bak. Arkadaki kafaya, bu arkadaki kafaya, tam ortaya, bu beşe, ım, A'sına, A'sına. Yanlış anlamayın. Çarpı ikisine ya. Vallahi enerjimi sömürdün ha. Kaç tane kaldım ya. Bunu çok hızlı basacağım. Hiç taktiksiz. Pıttırı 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 pıttırı. Pıttırı. Olmadı. Bu da yemedi. Bir sürü neyse altın birikiyor bak. dokuz bin altınımız olmuş. on bin bundan olmuş. on bin de bundan olmuş. Bir sürü bundan olmuş. Tamam, bu hesapta bir şey yok. Çıkmadı. O zaman ben hemen fakir hesabıma geçip geliyorum. Bak fakir Feriş'teyiz. Bakalım fakir hesabın şansı ne kadar olacak. Şimdi yan vidasına bastım. on iki. Öyle bir şey mi varmış? Hadi. Bak yüksek verdin fakir hesaba. Oy parlıyor. Parlıyor. Hadi bakalım. Güzel. Şöyle bir ışıl ışıl bize.
Cadılar kostümü bu. Tatlı. Çok güzel. Baykuş Shelly'yi aldık. Tamam, ilk kutudan bir kostüm aldık. Buradan daha çıkacak mı sanmıyorum. Ama on ikide de iki tane verirsin be. Vallahi vermedi. Tam olsun. Güzel. Bak Shelly'nin bu kostümüne bayıldım. O zaman dokun yazısından tıkladım. dokuz, sekiz, yedi, altı. Yılbaşı da yaklaşıyorken beş, dört, üç, iki. Aa, yılbaşı taktiği işe yaramadı. Bir Cadılar Bayramı taktiği mi yapsak ya? Bir Cadılar Bayramı taktiği yapalım mı? Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Cadı burnumla geldim. Cadılar Bayramı kostümü cadı burnumla. Ay lastik. Eh. Cadı burnumla tıklayayım mı? dokuz, sekiz, yedi, altı. Cadılar. Oo. Ha tamam, bak niye yaramadı biliyor musunuz mu? Neden yaramadı? Parmaklarımızı takmadık. Parmaklarımızı da takalım. Serçe parmağımda tam durmuyor ama olsun. Cadılar Bayramı. Bundan da ne zor nefes alınıyormuş. Ha, bir tane parmağımız eksik. Onu da alamıyorum ki. Onu da serçeden çıkarırız. Düşüyor zaten. Dört parmaklı cadıyım ben, tamam mı? Tırnağıyla basacağım. Hadi. Bak tam takımım. Bir tane hediye vermen lazım. Ver ama artık. Aha! Aha parlıyor. Tırnaklar işe yaradı. Hadi. El Primo. Buna da El Primo'nunki geldi. Güzel, tamam. Dur şunu şuraya getirelim. Heh. Tamam, güzel. O zaman ekleyerek gidelim. Ekleyerek gidelim. Ee, ama parmakları çıkaracağım. Ay bastık. Nasıl bastık da mouse elimde değil. Dur bakayım, bu bunun şansı kaçtı. Buna ekleme yapamam. Bunu bir açalım. Aa parlıyor. Böyle dur, tırnaklarımı da göstereyim. Korkmayın ama, tamam mı? Ben hala benim. Brock. Brock da gelmiş galiba. Ha, bunu herkese veriyor mu ya? Ben o kadar sevindim. Cadılar Bayramı şeyini topluyoruz dedim. Tamam. Bir taktiğim daha var. Dur. Saçları da bir çıkartalım. Mavi saçlı cadı. Pelerini de şöyle sağımıza solumuza aldık. Bu ne oldu be, ben böyle gece kulübüne gidiyor gibi. Ha, parmaklarımızı da takalım şuraya. Ekleyerek gidiyoruz çünkü. Bunu göstererek. dokuz. Hadi. Farklı artık. Ama olmadı ki ya. Tamam dur. Bir yenileniyoruz. Hepsini bir çıkarıyoruz. Pelerini de bir çıkarttık. Neyi takıyoruz ama? Neyi takıyoruz? Kulaklığı da bir çıkartıyoruz. Sesini duymayacağız. Ama şapkamızı takıyoruz. Bak şapka. Ucu da kadar uzun. Ya da şapkamızı takalım. Hadi bakalım. Verdiğin güzel bir tane. Şapkamın güzelliğinin hatırına.
Ha, bu kulaklık burada şansımızı kilitledi bizim. Hadi. Ver güzel bir şey ama ya. Oo. Olmaz ki böyle. Dan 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 dan. Artık buranın şansı gitti sanki ya. Daha da vermeyecek. <gasps> Kandı. Kandırdım. Ne bu? Rico mu? Aa, Rico yok. Rico yok muymuş benim bu hesabımda? Direkt Rico'yu açıldı, açtık. Hadi bakalım. Tamam. Daha da vermez. Rico'yu da verdi. Daha da vermez artık. Ver, vermez artık. Vermedi vallahi. Vallahi vermedi. Ne yapsak ya? Taktik de bulamadım. Hadi. Bak cici kız oldum. Cici kız pozu verdim. Aa, bu da yemedi ya. Bitti. Benim fakir hesabım da bitti. O zaman şimdi hemen Egom'un hesabına geçip geliyorum. Egom'un hesabındayız. Tamam. Şimdi bak. O zaman disco gözlüğüyle deneyelim mi? Hadi bakalım. Yere bak Allah'ım yarabbim. Supercell şu an beni şekilden şekle soktu. Hazır mıyız? Biraz da camı buğulanmış, tam göremiyorum ama. Bu sallanan yıldızımın hatırına. Heh. Senin de yarım gözüne bastım hadi. dokuz, iyi, sekiz, iyi. Hadi parla, parla, parla. Lütfen parla artık. Parlıyor, parlıyor. Egom'un hesabında güzel bir şey var be. Hadi Manitam'ın hesabına. El Primo. Oo, gene parlıyor. İyi, tamam. Şimdi seç diyelim. Burak mı? Değil. Penny mi? Kim? Oh! Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Efsanevi çıkarttık. Efsanevi savaşçı. Bu bana niye çıkmadı ya? Ben ne zaman tam ekrana? <gasps> Ne çıktı biliyor musunuz? Chester çıktı. Chester çıkarttım Ego'ya. Siz görmediniz. Diğerleri önemli değil. Ama ay inanmıyorum ya. Ya ben onun beynine bastım. Ben benim beynime sıktım herhalde. Ne yaptım? Kafam gitti. Ne zamandan beri görmediniz acaba? Az önceki kutuyu da mı görmediniz acaba? Ay çok üzüldüm şu an ya. Aa. Acaba taktik mi? Sizi gene tam ekrana mı alıp açsam? Bir şey çıkarsa. Ay parlıyor. Tam ekran dedim diye mi acaba parlıyor? Ya of ama ya. Karakterse vallahi ağlar. Kont Pengula mı? Ya bu ne kadar güzel bir kıyafet. Egom sanki daha şanslı benden. Yani ben iki kostüm bir karakter çıkarttım. Şu ana kadar ona da iki kostüm bir karakter ama karakteri efsanevi. Ya çıldıracağım ama ya. Aha. Vallahi bu gözlük şanslı. Aha Brock'u da aldık. Ay dur şimdi seç. Oo! Ne?
Şaka mı yapıyorsun? Bu neyin şansı böyle? Bu kadar şanslı olan var mı aranızda? İhtimalleri mi yükselttiler? Ama benim hesaplarım niye bu kadar şanslı değildi ya? Yeşil sıvısına bastım. Ağlarım. Bu gözlüğü çıkarmıyorum. Bu gözlük bana yapışacak bundan sonra. Hadi. Tamam. Yıldız gücü okey. Kostüme daha çok sevinirdik tabii ki de ama yıldız gücü de fena değil. beş bin paradan kurtulmuş oldu. Bunu kullanacak mı bilmiyorum ama. Hadi bak. Bak gözlüğümü fikir fikir yıldızımı sallayayım dur. Hadi bakalım. Salla sana salla sana mendilini. Öyle bir şarkı vardı ha. Bilir misiniz siz bilmiyorum. Ben mi çok yaşlandım <laughs> acaba? Of ya. Sevineyim mi üzüleyim mi ya? Ego'ma bir sürü şey çık ama üzülemem ki ya. Bir sürü şey çıkarttık Ego'nun hesabına. Bir sürü dediğim efsanevi birden bir sürü sayılır. Efsanevi bir sürü sayılır. Göstereceğim biraz sonra hesabında. Of ya nasıl çıkart, nasıl gösteremedim ben size o efsaneviyi. Bu da yanmıyor, hızlı hızlı taktik yapayım dedim. Konuşarak kafasını karıştırırım dedim ama yanmadı vallahi. İşe yaramadı. Tamam. Kulunun kalbine bastım. Kalp gibi ya yani kemiği. Kemiği ben kalbi demek istedim. Hadi gözlüğe hadi. Oo bak yıldızıma oo. Aa, yıldız cazibesini kaybetti galiba. Yıldız cazibesini kaybetti. Ego'nun hesabı da bu kadar. Bak göstereyim size. Hayır buna para harcamayacağız. Chester'ı açtık. Of. Nasıl gösteremedim size ya? Çok üzüldüm. O zaman ben Ego'mun köfte Ego hesabına geçip geliyorum. Gözlüğü değiştirelim mi? Bir gözlüğüm daha var. Belki bu da buna güzel gelir. Tamam. Bir gözlüğümüz daha var. Şöyle ki kayıttan kontrol ettim. Tam ekranda kalmışım full ama gözlüğün yansımasından gözüküyor Allah'tan. <laughs> Size gözlüğün yansımasından izleteceğim. Yapacak bir şey yok oraları. Yani izletmiş oldum zaten, izlediniz şu ana kadar orayı. Ben o zaman Köfte Ego'nun onlu mega kutusunu hadi bakalım açtım. Niye bu kadar yavaş konuştuysam. Hadi dikişine. Bak hızlı hızlı gideceğim Köfte Ego'da. Çünkü gözlüğün şansı varsa zaten vardır. Tamam, ilk kutunun zararı olmaz. İlk, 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 ilk kutunun günahı yok. Şu kırığına bastım, bu kulübünün kırığı. on iki verdi kulübün kırığı. Hadi güzel bir şey. Oy! Oy! Hadi buna da bir efsanevi ver be. Hayır. Ne bu? Penny mi gene? <gasps> Shelly. Penik ne ya? Shelly. Ya bu baykuş Shelly'yi ben de isterdim ha. Bana gelmedi bu. Değil mi? Bana gelmedi. Ego'ya geldi galiba o. Tamam, bu daha bir şey vermeyecek eminim. Hadi, hadi öbür kutudan. Güzel simge açılmış bu arada. Ben kaçırdım, çok odaklandım parlasın diye ama on. Ya Supercell benim konuşmamı mı seviyor acaba? Hiç böyle durmadan konuşursam eğer, bir yandan da hızlı hızlı bunlara basarsam belki aklını karıştırıp Parlatabiliriz. Parladı. Gözlükler işe yarıyor ha. <clears throat> Bir kral edasıyla ya da bir kraliçe. Bu ne? Şaka yapıyorsun. Çürüyen Dynamike ve Egom Dynamike'ı seviyor diye biliyorum. Çürüyen Dynamike'ı da aldım. Ya bu neydi böyle be? Egom'un şansına bak. Bir sürü bir sürü neler neler çıkardık ha. Böyle bir yandan da sohbet edelim istiyorum ama çok kutulara odaklıyım. Siz de muhtemelen benimle hipnoz olup şu an kutulara hipnoz oldunuz, yani odaklandınız. Üçgen buruna hiç basmadık bugün. Üçgen burun bize dokuz verdi ama sekizde parladı. Ay hadi. Aa. Ya aksesuarı vardı Frank'in onun. Ama aa, bir dakika, bu köfte ego. Köfte ego'da var mı bilmiyorum. Hangisini kullanıyor onu da bilmiyorum. O yüzden sevinemedim de üzülemedim de ama şu videoya bir daha bir basalım bakalım. Ya dokuzdan sıkılmadın mı? Brawl Stars'cığım. Hiç bakamadım ne geldi biliyor musun? Şuraya o kadar odaklandım ki parlayacak parlamayacak diye. Neyse ki buradan bakabiliyoruz. Güzel, rozetler de güzel. Ee, bu dikişine hiç basmadık. Ya valla dikeceğim sağını solunu ya. Hiçbir şey gelmedi ya. Şu ağzına bassak, ağzının ucuna. Oy, aksesuarla başladık ve on. Parlak başladık gibi düşünün. O yüzden hiçbir şey vermeyeceksin değil mi daha? Hadi. Ay bir kere daha parlıyor. Ee, bu kuru kafanın burnu. Brock. Tamam, okey. Bu hesabı da Brock'u almış olduk. Üzülmüyorum. Brock'u görmeye alıştığım için çok büyük tepki veremiyorum ama üzülmüyorum. Bu hesapta da Brock'u açmış olduk. O zaman bu dikişine basalım. on. İyi. on iyi. Hadi bir kere daha on ikilesek var ya, çok güzel olur. <gasps> Bir parlak dördümüz var. Hadi bakalım. Aa! Şey neydi bu? Gaz. Baloncuğu nasıl? Ay çok iyi. Çok güzel. Biz kaç tane kostüm çıkarttık ya? Bir sürü kostüm çıkarttık ha. on bir. on biri çıkmadı. on birin şansı olabilir. on bir ilk defa çıkıyor. Bak on iki çıktı, on çıktı, dokuz çıktı ve beş de parladı. Parlayan beşe bastım. Bu kim? Rakun Penny yap. Çok iyi yapmışlar yalnız bu Cadılar Bayramı paketini. Çok güzel yapmışlar. Kıyafetler gerçekten çok güzel. Bilmiyorum skilllerinde özel efekt var mı? Siz biliyorsanız bana söyleyin. Ama ben bayıldım. Buna bayıldım. Ay simgeye bak. Bana çıktı mı acaba? Aa, bitirdik. O zaman köfte ego ya da güzel şeyler gelmiş oldu. Ben hemen Ego'mun Fak Fakir hesabına geçiyorum ve geliyorum. Evet, Fak Fakir hesabındayken ay abo güneş gözlüğü iyiymiş ha. Işığı gözümden kısıyormuş ama bir özümüze dönelim. Ve hadi Fak Fakir'e güzel bir şey çıkarırsak çok iyi olur. Biliyorsunuz bu para yatırılmayan hesap.
Zıpladığında bastım. Ay tam oturmuştu bastım ama on güzel. Güzel. Güzel bir şeyler verecek şimdi bak. Verdi, parladı. Üçte parladı. Tamam tamam, sakin oluyorum. Ve şunun burnuna Brock'u aldık. Bir daha parlıyor. Galiba kim? Aa bu kim? Bu mu? Aa karakteri açtık. Bu karakteri yokmuş Ego'nun. Fak fakir hesabından. Güzel oldu bu. Fakir hesaba karakter açmak güzel. Ender bile olsa olsun. Karakter zenginliği güzeldir. Ben konu, böyle konuşarak kafanı karıştıracağım senin Supercell. Sen bana şimdi bir tane daha parlatacaksın. Yemedi. Ay nefessiz kaldım. Nefes alayım. Ay çok yoruldum. Şimdi aa bunun vidası. Düşen vidanın boşluğuna tıkladım. dokuz ya. yedi de parlıyor. Ee, şu parlayan yıldıza bastım. Ağlarım. Vallahi ağlarım. İki karakterine de bugün Ego'nun efsanevi Chester çıkardık. Ve bana çıkmadı. Nasıl oluyor bu? Aa, hesabın ilk efsanevisi. O zaman tebrikler Ego, kalpleri alırım yorumlara. Ben ya Ego'm için çok seviniyorum. Efsanevi çıkarttık. İki tane iki karakterine de ikisi de aynı. Ama bana niye çıkmadı ya? Bana çıkmamasına üzüldüm. Chester oynamak istediğim bir karakter mi bilmiyorum ama efsanevi karakter sonuçta. Çıldıracağım. Uf. Hadi. Hadi bir tane daha bir kostüm. Kostüm istiyorum. Bak Cadılar Bayramı kostümü. Çünkü bunlar bir daha etkinliklerde geliyor sadece. Bir daha bazen alamıyorsun falan. Olsun yani Cadılar Bayramı kostümlerimiz çok çok olsun. Ay ay yanlışlıkla tıkladım. Ama D P katlayıcıyla başladı. Hadi bunu bize bir daha çürütme. Bir tane parla. Ya bunu rozet verme artık. Rozet sprey verme artık. Parlamada. Yok. Bu D P katlayıcıyla başlıyor efsanevisi. Efsanevisi. Ef yani bu efsaneviymiş. <laughs> Dedim. Ne dedim acaba? dokuz, sekiz, yedi, altı. Hadi gel ver be. Kostüm ver ne olursun. Aa, yemedi. Ee, şu pembişe tıklayalım. Öbür kulağı göremediğimiz kısmı. Kulak memesine tıkladık. Bak kulak memene tıkladık. Oradan bir şey vermen lazım. Vermedi vallahi. Orasıyla burasını kurcalayınca kutunun hoşuna gitmedi galiba. O zaman ee, arkadaki kutulardan birine tıkladım. Ve hızlı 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 hızlı. Ah ah!
Draco! Fuck fakire! Draco çık. Bugün iki ne tepki vermeliyim şu an sizce? Ego biliyorsunuz Draco'ya aşık. Ana hesabına ona sürpriz yapıp almıştım. Çok istiyordu. Ee, bak fakir hesabına da kutudan çıkardık. Çıldıracağım. Şimdi ağlayacağım. Bu ne? Of, daha nankörlük edip bir şey isteyemem zaten. Yani o yüzden bunlara artık bilmiyorum. Üzdü beni ya. Yani şöyle bana çıkmaması üzdü ama Ego'mun iki hesabında da Draco ve Chester olmuş oldu. Draco'yu almıştık zaten ama Chester'ı çıkardık. Fuck fakir hesabına hem Chester'ı hem Draco'yu çıkardık. İki efsanevi birden. Kafayı yiyeceğim. Daha bir şey çıkmaz herhalde değil mi? Bütün şansımızı yediğimizi düşünüyorum. Yani böyle yenen şansa ama kurban olayım. Hakikaten kurban olayım. Bakar mısın fuck fakir hesabına? Of ya, şu Draco bana da gelseydi keşke ya. Sizlere ne çıktığını çok merak ediyorum. Yorumlara, yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Mutlu oldum.